Merhaba arkadaşlar, Paşa'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Biz bugün Paşa'yla beraber Paşa'nın seçtiği hayvanların seslerini çıkarmaya çalışacağız. Haydi Paşa, ilk kartımızı bize gösterir misin?
Bu ne?
Evet, ne o?
Kabak.
Kurbağa mı? Kurbağa nasıl ses çıkarır Paşa?
Kabak, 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 kabak.
Evet, bir sonraki kartı göster bize.
Tamam. Bu ne?
Ters çevir.
Bu ne var?
Tavuk. Tavuk nasıl ses çıkarıyor?
Bu ne?
<laughs> Evet, bir sonrakini göster. Onları bana ver. Ver onu da. Ters çevir. O ne Paşa?
Hmm, ne?
M. Çıkar bakalım sesi. Nasıl ses çıkarıyor koyun?
Ne?
Evet. Bir sonrakini göster. Hangisini seçiyorsun?
Bu.
Wow, Paşa o ne?
Hmm, aslan.
Aslan nasıl ses çıkarıyor Paşa? <laughs> Babanın en sevdiği hayvan, değil mi? Ver bakalım. Bir sonrakine bakalım.
Bu.
O ne Paşa? Bize de göster.
Maymun.
Maymun nasıl ses çıkarır Paşa?
O a a a a.
Evet. Başka? O ne? Bu ne Paşa?
Bu ne? Kurt.
Kurt nasıl ses çıkarır?
Bu ne? Au.
Evet.
Nasıl bindim anne?
Sen hepsini biliyorsun ya, süpersin.
Ama ben öğrenmiyorum. Aa, küçük maymun.
Bakayım.
Bak.
Ha, evet. Küçük maymun.
Bu.
Paşa, küçük maymun nasıl ses çıkarır?
A. O a a a.
Peki büyük maymun?
Bu da a a a.
<laughs> İkisi de aynı sesi çıkarır.
Ay, bunu yanında koy.
Evet, bunu da yanıma koyayım.
No.
Evet.
Köpek gibi.
Onlar nasıl ses çıkarıyor?
Bu hav. Miyav.
Evet.
Hadi ya.
T A.
Ne o?
Bu ne? Ay vız vız vız.
Arı vız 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 mı?
Hı hı.
Peki arı vız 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 nasıl ses çıkarıyor?
Böyle ay vız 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 ay vız vız vız.
<laughs> Evet, bir sonraki.
Anam bunun içine kay. Hadi bakalım kay. Şimdi bunu. Bu ne ne?
Ne o?
Kıt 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 kıt.
<laughs> İsmi ne onun?
Bu ne? Kıt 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 kıt.
Horoz.
Yo yo. At.
<laughs>
Bu ne ne?
O ne? Bakalım.
At.
At mı?
Hı hı.
At nasıl ses çıkarır?
Bu ne? A, e, i, a, i, i.
<laughs> Hadi öyle çıkarsın, bir şey olmaz, ver.
A, i, i. Bu ne ne?
Bakalım o neymiş?
Bu kuş.
Arka tarafına bakalım.
Kuş.
Arkasında ne var?
Göz var.
Yok yok, kartın arkasında başka bir hayvan var. Bak bakalım o neymiş. Çevir, çevir. Ne o?
Hmm. Eşek.
<laughs> Eşek nasıl ses çıkarır?
A, Ü, A, Ü.
Paşa, eşekle ilgili şarkı biliyor musun?
Hı hı.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek.
Hı hı.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi beğenip takip etmeyi.
Unutmayın, görüşürüz.
Görüşürüz.